Kerem.
Çok iyi ya.
Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, sizler için yine Kerem Bursinin setten gelen muhteşem fotoğraflarını paylaşmaktayım. İlk videodan da gördüğünüz gibi Kerem Bursin e, setten gelen motosikletle e, beraber şekilde çekimler zamanı çekilen çok güzel bir e, kısa video ve fotoğrafları e, sizler için paylaştık ve Kerem Bursin'in tabii ki de story paylaşımı olmuş. E, storiesinde paylaşmış. Fanları tarafından çok beğenilmiş ve her zamanki gibi bir numara. Evet arkadaşlar, muhteşem görüntüleri, aşk dolu kareleri sizler için paylaşmış olduk. Hoşça kalın arkadaşlar.